Bulut ne yapıyorsun?
Kelebeği yakalıyorum.
Nerede kelebek? Aa, oradaki kelebek yakalanır mı? Aşk olsun anneciğim. Hadi bak Niloya oyun için seni bekliyor. Hadi Bulut oyun oynayalım beraber.
Dur bekle, kelebeği yakalayayım.
Kelebeği nasıl yakalayacaksın?
Şunu yakalarım.
Nasıl?
Yok dur, şunu yakalayayım.
Nasıl yakalayacaksın anneciğim? Ay! Kasa varmış orada, kasayı da attın. Traktöre bineceksin. Doğru anladım galiba. Bin bakalım traktöre, ne yapacaksın traktöre binip? Sonra düşmeyesin. Dikkatli ol.
Düşmem.
Dikkatli ol.
Dikkat.
Dikkatli ol. Bulut düşeceksin birazdan. Lütfen dikkatli ol.
Tamam, dikkat edin.
Et bakalım, dikkat et.
Şunları çeker misiniz?
Tamam, çek sen onları. Çekebilirsin.
Hadi.
Aa, kaldırıp atılır mı ya? Aşk olsun Bulut sana. Aşk olsun. Tamam, ben alayım istersen. Ben alayım mı kelebeği?
Yok, ben aldım.
Hadi al bakalım o zaman. Arkadaşlar Bulut kelebeği alacak, her yeri dağıttı. Al bakalım. Ne yapacaksın kelebeği alıp?
Aldım.
Bakayım, gel göster. Aç avucunu bakalım. Aç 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 aç. Aç bakalım. Aa, pır pır pır. Hadi uç pencereden uçur anneciğim onu. İçeriye gelmiş. Ay dur dur düşeceksin dur. Dur düşeceksin ha. Ben tuttum bunu. Hadi çık sen. Çık bakalım. Uçur şimdi pencereden. Uçtu.
Dur.
Hadi artık Bulut oyun oynayalım.
Tamam hadi.
Evet arkadaşlar, bugün Barbie'nin evini dizeceğiz. Getir anneciğim kolimizi. Bakalım kolimizin içinden neler çıkacak, kutumuzun içinden. Biz ev olarak nasıl şeyler dizeceğiz bakalım. Ay neler çıktı neler Bulut.
Kamera şuradan istiyor.
Tamam, kamera oradan izlesin. Bence büyük evin çatısına koy kamerayı. Oraya mı koyacaksın? Tamam, kamera oradan izleyecek o zaman bizi.
İstiyor.
Tamam, peki evin başka nelerini koyalım?
Hadi arkadaşlar.
Niloya sen nereyi seçmek istersin? Aa bak burada beyaz bir koltuk var anneciğim. Bu beyaz koltuğu şöyle koyalım. Sandalyeler, masalar bize hepsi lazım. Aa bak ekstra bir tane daha mutfak çıktı. Bunu da mutfağın yanına koyalım şöyle.
Ne?
Evet. Bisiklet de lazım tabii ki de. Ama sen masayı sandalyeyi al lütfen, tamam mı? İşimize gerek olmayanları da geri kutunun içine atalım. Barbie'ler bize gerek mi? Hayır, Barbie gerek değil. Örtü bize gerek mi? Değil. Salıncak hayır ama koltuk. Koltuğa ihtiyacımız var. Koltuğumuzu şöyle koyduk.
Şeyin, şeyini buldun mu?
Bulut bak çok güzel bir koltuk buldum. Onu da böyle koyalım. Aa, çok güzel bir sandalye buldum arkadaşlar. Şunları kaldıralım. Bulut oradaki mavi sandalyeyi de versene, mutfağa koyalım. Evet. Al sepetini buldum bisikletin.
Tamam. Onu da koyalım. Ters takıyorsun canım. Öyle takılır mı?
Neden?
Sepet dış tarafta olur.
Nerede?
Heh, işte öyle.
Ben böyle kullanmak istiyorum.
Tamam, sen öyle kullan o zaman anneciğim. Evet, bir tane pembe bir masa bulduk. Aa, televizyon. Dur, bu masayı kaldırdım geri. Televizyonu da şöyle koydum. Hmm, başka başka. Aa, mutfağa koyalım bunu. Pişsin orada. Bunları kaldıralım. Aa, valiz çıktı. Valizin içinde ne varmış acaba?
Lütfen beni alın.
Wow, neler çıktı içinden? Bulut bakayım bir.
Güzel.
Pizza. Evet.
Abimin yumurtadan çıkma şey.
Abinin yumurtadan çıkma şeyi. Tamam, pizzayı da böyle koyduk.
İçecek, çiçek,
İçecek. İçeceği de dolabımıza koyalım.
çiçek, çiçek.
Aa, çiçek çıkmış arkadaşlar. Çiçeği de alalım. Ver anneciğim çiçeği. Çiçeği de evimize koyalım. Şöyle, şöyle. Banyoya koyduk çiçeği. Başka? Aa, bak çok güzel bir süs. Bunu da salonun burasına koyalım. Evet. Peki başka? Aa, bak bir tane dolap buldum. Bu dolabı nereye koyalım Bulut?
Geldi.
Geldi. Onları da mı alacağım?
Evet.
Bu dolabı da böyle koyalım komodinimizi. Bu Barbie'yi kaldıralım.
Tut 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 tut.
Ay neler getirmiş. Bakalım bakalım. Bir araba aynası. Bu Ken'in arabasının galiba. Ken geri isteyebilir anneciğim onu. Ay bak içecek buldum bir tane. Bu içeceği de şöyle takalım.
Anne.
Evet.
Bir şey.
Masa koyalım. Masalarımız nerede? Bunları kaldıralım. Ay işte bu masa buranınmış. Onu da koyduk.
Anneciğim.
Bulut şu arkada koli var. Onu da getirsene. Onun içinde de olacaktı anneciğim. Burada çok az şey çıktı. Evle alakalı. Bunları geri koyalım yerlerine.
Yok.
Bebek çıktı. Aa, Chelsea'nin telefonu çıktı. Chelsea'nin telefonu şurada dursun. Evet işte o. Hadi onu da dök bakalım. Dök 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 dök. İşte arkadaşlar ya. Daha neler neler var.
Benim oyunumu kuracağım.
Tamam. Sen senin oyununu kur bakalım. İşte pembe bir sandalye daha.
Ben.
Onu da şöyle koyalım. Bu maviyi de böyle koyalım. Şimdi buraya bir de masa lazım. Masa bulmamız lazım.
Tık koyuyor.
İşte koltuğun diğerini bulduk. Tamamlanıyor ev.
Benim de evim böyle oldu.
Tamam. Şu koltuğu da şöyle koyduk mu? Bunu da böyle. Anneciğim bizim masamız vardı bir tane ya. Şu masayı koyalım bari şimdilik.
Sana, sana göstereyim mi?
Evet. Göster. Aa.
Hayır. Hepsini bana ver. Eşi, şeyleri.
Neleri?
Makineleri.
Al anneciğim makineleri.
Makine.
Aa bak bu bunun. Buldum ben.
Aa, çok güzel bir pasta buldum arkadaşlar. Bunu da masamıza koyalım. Ay çok güzel sandalyeler buldum Bulut. Evet. Bunlar da küçükler için. Koyduk. Onlara da bir tane yeşil bir masa koyalım.
Almasa.
Aa, çok güzel bir masa bulmuşsun.
Şuradan buldum.
Ver anneciğim.
Al.
Evet arkadaşlar, Bulut çok güzel bir masa buldu. Yeşili çekelim. Bu pembe masamızı koyalım.
Yuppi. Benim evim oldu böyle.
Yuppi, sen ne yapıyorsun peki öyle?
Hi, hi, hi.
Hı? Neyci oldun sen şimdi? Barbie'nin neyini kullanıyorsun?
Ee, yok şunları yapıyoruz. Gece şunları yapıyoruz.
Bulut bak, bisikletin oturma şeyini buldum. Ha?
Aa, büyük kase bindirelim mi?
Bindirelim.
Hamile değil. Bak hamile şeyini getirme, tamam mı?
Tamam, hamile olmasın. O arabada anneciğim. Ken'le beraber arabada onlar. Getirebilirsin onları arabadan.
Bu ne ya? Bakmış.
Evet, ay arkadaşlar.
Üzerine su atmasın.
Avizemizi buldum.
Su da
İşte avizemiz de var. Avizemizi de yatak odasına koyalım şöyle.
su
Evet. Hadi getir anneciğim sen.
gidiyorum.
Getir bakalım. İşte bisiklete binen Barbie'miz de geldi. Oy.
Nasıl bindireceğiz?
Tamam arkadaşlar, biz Barbie'yi bisikletine bindirirken siz de kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Öpücük at anneciğim arkadaşlarına. Bay bay.